Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Kenan Yaman. Ee, Beşiktaş nerede kuruldu, hangi zamanda kuruldu ve semt olarak nerede kurulduğunu size açıklayacağız. Siyah beyazlı takım bin dokuz yüz iki yılında Beşiktaş e, Serencebey Mahallesi'nde döneminde Medine muhafızı olan Osman Paşa'nın konağı bahçesinde yirmi iki kişiden oluşan, oluşan bir grup genç haftanın bazı günlerde toplantı, e, toplanıyor ve e, jimnastik hareketleri yapıyorlarmış o zamanlar. O zamanlarda gençlerin ilk e, ilgileri spor branşları, özellikle barfiks, paralel, güreş, anter aleti ve aletsiz jimnastik siyasi, e, siyasi hareketler sebebiyle her türlü toplanma gerginlik yaratıyordu o zamanlar, yaratıyormuş arkadaşlar. Bu nedenle Afiye dolaşırken ikinci Ahmet, e, Ahmet'in adamları Sence, e, Serencebey'deki bu toplanmalarını e, isteyince gençler baskıyla karakola götürülür ve sporcu gençlerin bir kısmı saraya, e, saraya yakıldı, yakılmış. Ayrıca yasaklı olan futbolu da oynamıyorlardı. Bu gerekçeyle olay hedeflerinde serbest bırakılmışlar. Hafta saray e, çevresinde Şehzade Abdülhamit'in bu sporcuların desteklediği ve sık sık da antrenmanlarında seyretmeye başladıklarını söylüyor. Ee, ünlü boksör ve güreşçi Kenan Bey de antrenmanlara gelerek güreş ve boks hareketleri göstermeye başlıyormuş o zamanlar arkadaşlar. Yani e, Beşiktaş kurulmadan önce tabii ki e, bayağı Beşiktaş Osmanlı Jimnastik Kulübü olarak kurulduğunu da söyleyeyim bu arada. bin dokuz yüz üç yılında Mart ayının e, özel izinle Bereket Jimnastik Kulübü kuruldu. bin dokuz yüz sekizde de Meşruiyet İran'ın da spor ve faaliyetlere atış göstermiş o zamanlar. O zamanlarda on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzdaki otuz bir Mart ve otuz bir Mart bin üç yüz yirmi beş siyasi olaylardan sonra ilk bir eskrim hocası olan Fuat Bakan ile başta güreş ve anter sporları yapan Mazhan Kazancı Serencebey'de jimnastik yapan gençler bularak birlikte spor yapmaya başlamış arkadaşlar o zamanlar. Fuat Bakan İstanbul'daki evlerin altındaki yeri grup merkezi yaptı ve Bereket Jimnastik Kulübü olarak Beşiktaş Osmanlı Jimnastik Kulübü olarak değiştirmiştir. Böylece de, de jimnastik, güreş ve boks, eskrim, atletizm ön planda olduğu spor grubu oluşturmuşlardı arkadaşlar. Yani e, Beşiktaş o zamanlar Osmanlı e, Osmanlı Devleti'nin zamanına dayanıyor. Yani e, Beşiktaş'ın e, kurulma nedeni yirmi iki kişiden oluşan e, kişiler ve toplanıyorlarmış o kişiler. Tabii ki aralarında Osman Bey'in e, Osman Bey'in çocukları da orada olduğunu söyleyeyim. İki tane çocuğu, e, Osman Bey'in iki tane çocuğu da orada olduğunu da söyleyeyim yani. Arkadaşlar böylece Beşiktaş futbol e, şubesinde resmi olarak e, kuruldu. Faaliyet hızlandı ve alt, e, arttırdığı iki yıllarda futbol gölgede kalmışsa da bin dokuz yüz onların sonlarında itibaren kulüpteki atlet ve jimnastikçiler futbol daha da fazla ilgi duymaya başlamış o zamanlar. O yıllarda Beşiktaş kulübünün yakınlarında e, Valide Çeşme ve Basret gibi iki güçlü futbol takımı kurulmuş. bin dokuz yüz on birde Ağustos'ta e, Valide Çeşme futbol takımının başkanı ve kurucusu olan Ahmet Şerefettin Bey futbolcularıyla Beşiktaş kulübü katıldı. Beşiktaş'ta gençlerinde katılmasına yol açmıştı arkadaşlar. Sporcular e, cepheye gittiğini de söyleyeyim yani. İlk cepheye giden Beşiktaş'ın oyuncuları olmuş. Yani e, Birinci Dünya, evet onu söyleyeceğim şimdi Dünya Savaşı'yla ilgili. Resul Dilvan, Mazet Doktor, Sabri Şair, e, Kazım Sadi, Batalimanı, Doktor Mehmet, Asım Şeref, Doktor Ali Fahri'den oluşan iki fut, ilk futbol takımının masrafı da bir hayırsever karşılamış arkadaşlar. Yani birinci takımın yarı sıra ikinci, üçüncü, dördüncü takımları da kuran futbol şubesi kulübün Akaretler bahçesinde futbol idmanlarına ağırlık vermiş. Böylece futbol Beşiktaş'ta ilk sırada yer alan spor dalı olmaya başlamıştır arkadaşlar. Ancak Bakan Dünya Savaşı ve Dünya Savaşı ile ilgili birlikte Beşiktaş'ın sporcuları cephelere git-, gitmiş. O zamanlar Beşiktaş'ın bütün oyuncuları dahil cepheye gitmiş ve savaşmış arkadaşlar Dünya Savaşı'nda. Siyah beyazlı takımın sembolü Kara Kartal olmuştur. Beşiktaş bin dokuz yüz kırk kırk bir sezonunun liderlik elde eder. Süleymaniye takımı maçında tribünde yak-, e, yalkınken Kara Kartal'a sesi takımın sembolü olur. Kara Kartal gibi hücum etmesi Beşiktaş'ın takma adıyla belirtilmiş. Bu maçın ardından Beşiktaş'ın sembolü Kara Kartal olmuştur arkadaşlar bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk bir yıllarında. Dünya Savaşı'ndan sonra Ermenistan'da sağ, sağ kalan sporcular dönmeye başlamış. Bir taraftan da düşmanla yapılan milli mücadeleye yardım edildi. Diğer taraftan da futbol takımı şubesini ve tarafından tekrar güçlü bir şekilde kurulmuş arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmide de ilk şampiyonluğu almış arkadaşlar Beşiktaşlar. Şeref Bey Cuma, e, Cuma Ligi'ne alınmak istemeyen takımların idarecisinde Türk İdman Birliği altı altında e, bir ilk kurulmuş. Çekilen kuralda on takım A grubundaki Beşiktaş, Irak Unkapı, Artemis, Türk Gücü, B takımında ise Darüş, Darüşşafaka, F K Üsküdar Beylerbeyi ve Ariç şeklinde yer almış. Grubunda bütün maçları kazanan Beşiktaş yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmide oynanan final maçını da kazanarak tarihte ilk kez şampiyonu ilan etmiş. İlk şampiyon Beşiktaş'mış arkadaşlar. Ve Beşiktaş'ın kurucuları kimdir? Onu da söyleyelim, hemen altına geçelim. Ahmet Fetgeri, Ayşen, Mehmet Ali Fetgeri, Ayşeli Osman Fezali, Mehmet Şamil, Hüseyin Bereket, Gazizade Nazım Nazif, Ander ve yirmiye yakın da genç grubun kurucusu varmış arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş'ın başkanlarını tek tek sayarsak tabii ki o kurucudan bu yana e, yetişemeyiz biliyorsunuz. Ve e, tabii ki yetişemediği gibi de süre onun bayağı zaman alacak. Onu söyleyeyim. Beşiktaş tarihte ilk defa bir takımın kurucusu söyledik. Arkadaşlar bir konudan geçeceğim. Osman Paşa'nın oğulları Mehmet Şamil ile Hüseyin Bereket ile bu yirmi iki kişinin gruplarının arasında olan ve biraz söylüyorum. Evet, ilk defa e, benden duyuyorsunuz. Çünkü hiçbir yerde duymadığınız bir şey söyleyeceğim. Osman Paşa'nın, Genç Osman Paşa'nın Mehmet Şamil ve Hüseyin Bereket oğullarıyla birlikte yirmi iki grup toplanıp e, her hafta toplanıyorlar, her hafta maça gidiyorlar. Ve bunun bilgisini veriyorum. Beşiktaş'ın kuruluşunu söyledik. Jimnastik kulübüyle başlayan Beşiktaş ve e, bin dokuz yüz yirmi yılında resmen olarak Beşiktaş olarak tarihe geçmesi. İlk önce forması, Beşiktaş'ın formasını da söyleyeyim arkadaşlar. E, kırmızı beyazdı. Kırmızı beyaz formasından sonra siyah beyaz formaya döndü. E, onu da söyleyeyim. Yani bin dokuz yüz iki yıllarında kırmızı beyaz olarak tanınmış bayrağı şeyi. bin dokuz yüz üç yılında siyah beyaz olarak tanınmıştır arkadaşlar. Onu da söyledim. Ve benden bu kadar. Beşiktaş'ın tanıtımını yaptık. Beşiktaş'ta nasıl kurulduğunu söyledik ve benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.